Merhaba. Esra Erol'da stüdyosundasınız. Ee, bir evlilik yapıyorsunuz. Ve evliliğiniz boyunca ne kadar sürdü? Şiddet görüyorsunuz.
Yani üç ay sürdü. Ee, bu evliliğin hiç olmamasını beklerdim. Ben çünkü ayrıldıktan sonra bir boşluğa düştüm. Herkes ayrılığın bir mutluluk, bir problemlerin ortadan kalktığını düşünür ama yani bir sonun başlangıcı bir düş- düşünür ama problemlerin daha yumaklandığı bir durum ortaya çıkıyor. Çünkü bu durumda insanları tanımak, beklentilerini yaşamak bir zaman alıyor. Dolayısıyla benim e, böyle bir tanıma gibi imkanım olmadı. Ben yalnız yaşamayı pek sevmiyorum. Aileli, sorumlu bir hayat istiyorum. Bu amaçla da yola çıktım.
Peki bu e, hani evliliğimde şiddet gördüm dediğiniz e, kişi kaçıncı eşiniz?
Benim üçüncü eşim bu.
Üç evlilik yaptınız. Yani bu üçüncü eşiniz, daha önce iki evlilik var.
Üç evlilik yaptım. Doğrudur.
E, bu da son eşiniz. Yani
Doğrudur Esra Hanım. Şöyle diyeyim, birinci evliliğim dört yıl sürdü. İkinci evliliğim on yedi yıl sürdü. Birinci evliliğimden bir kızım oldu. Torun sahibim aynı zamanda, Allah herkese bağışlasın. İkinci evliliğimden de iki kızım bir oğlum oldu. Onları ben hepsini çok seviyorum. Hatta e, boşanma nedenimizin de farklı durumları ortaya çıktı. Yani işi söylemek gerekirse ben hiçbir zaman boşanma tarafı olmadım. Bir sürü e,
diğer evliliklerinizden boşanma taraftarı olmadınız.
kesinlikle olmadım. Birinci de boşanma...
Hep hanımlar mı sizi boşadılar?
Hanımlar hep beni boşamadı. Birincisinde ben boşadım. İkincisinde hanım beni boşadı. Üçüncüsünde de ben boşamak zorunda kaldım.
Biz beraber boşandık bari dengeyi kurayım diye.
Evet. Yani boşanmak zorunda kaldım. Yani bir insan evliliği niçin yapar Esra Hanım? Mutlu olmak için, boşluktan kurtulmak için.
Yok, evlilik boşluktan kurtulmak için yapılmaz. Evlilik işte düzenli aile hayatını seven, sorumlulukların bilincinde olan...
Tam bana göre o dediğiniz işte.
E,
Ben onu yaşamak için evlenmeye çalışıyorum. Ama yaşayamadım. Yaşamak için çok mücadele ettim.
hani Allah'ın üç hakkı vardır diyor. Siz üçüncü hakkınızı da e, kullanmışsınız. İlk eşinizle siz boşandınız. on yedi yıllık eşiniz sizi boşadı. Bu sonra da tekrar e, evlendiniz.
Doğru.
Ev hayatını, aile hayatını sevdiğiniz için.
Doğrudur.
Peki kötü koca ama iyi baba mı Mehmet Ceyhun?
Ben kendimi her zaman sorgularım. Öz eleştiriye tutarım. Gerçekten ben hem iyi bir babayım, iyi de bir kocayım.
E, iyi koca olsaydınız boşanmazdınız.
Ama orada baktığınız zaman bir sürü nedenler ortaya çıkıyor. Yani sizin elinizde olan, kontrol edebileceğiniz kriterler oluyor. Olmayan kriterler olabiliyor. Bazı İnadi durumlar ortaya çıkabiliyor.
Nedir o kriterler?
Kriterler şu, yani kadın erkek evde sorumluluğunu yerine getirirse e, benzetme şöyle yapılabilir.
Nedir o sorumluluklar?
İçişleri Bakanı hanımdır.
Tamam.
Dışişleri Bakanı erkektir, yani evin kocasıdır, babadır.
Evet.
Ben getireceğim, eşim içerideki yuvayı düzenli bir şekilde sürdürecek. Benim çocuklarımın terbiyesiyle ilgilenecek. E, ne bileyim kocası geliyorsa hazırlıklarını yapacak, konu, konu komşusunu gezecek. Yani ben geldiğim zaman düzenli bir hayatımı engellemeyecek şekilde bir ortam bulmam lazım.
Mehmet Bey, öz eleştiri yapıyorum dediniz ya, şunu da sormak istiyorum. Şimdi tabii yirmi yaşında, yirmi bir yaşında bir insan evlenirken hatalar olabilir.
Hiç bunları düşünmez.
Çünkü de- deneyimleri yoktur.
Doğrudur yani.
Şimdi o İçişleri Bakanı'nı seçerken, seçimde geliyor ya bakanlar. Siz seçerken, seçim yaparken acaba yanlış mı seçim yapıyorsunuz? Onu sorguladınız mı yani? Çünkü birinci eş tamam kötüydü, sizin kriterlere uymuyordu. İkinci eş de kötüydü. Üçü de kötü, üçüncüye de geldiniz.
Üçüncü eş.
Hani dönüp diyorsunuz ya ben öz eleştiri yapmayı seviyorum. O bakanı seçerken acaba yanlış yaptınız mı siz?
Şimdi tabii ki yanlış yaptım. Yanlış yapmasam bu sıkıntıları yaşamayabilirdim. Yani yanlışlık insanlara mahsus bir şey.
Ne kadar sürede evlendiniz?
Bu en son evliliğimi bir ay içerisinde yaptım ve üçüyle de görücü usulüyle evlendim. Bizim oralarda görücü usulü revaçtadır. Yani birini beğenirsiniz, anneyi babayı gönderirsiniz. Yani öyle diyeyim, yanlış bir şey yok.
Peki şimdi burada şöyle bir cümle dikkatimi çekti. Ben bu hanımefendi evlendik, e, tanıştıktan bir ay görücü usulü tanıştım ama bir ay e, sonra evlendim. Bir de zorla evlendim. Ne demek zorla evlendim? Kim sizi zor, yani elli iki yaşında koca bir adamsınız. Kim sizi biriyle zorla evlendirir?
Aslında şöyle diyeyim, e, hani dedim ya ben ailesiz duramıyorum. Ben ailesiz nefes alamıyorum.
Evet.
Benim kötü alışkanlıklarım hiç yok. Dışarıya bağlı bir insan değilim. Ben sürekli işimden evime, evimden işime gelmişimdir. Yani bu durum olduğu için ister istemez ben kendimi boşluktan bir an önce kurtarmam lazım.
Ama zorla evlendim ne demek?
Aslında evlilik zorla değil. Bu sıkıntıları ortadan kaldırmak için, huzur bulmak için, bir düzene kavuşmak için. Yani o karşı tarafı beni zorlamadı evliliğe. Şartlar beni bu evliliğe zorladı. Çocuk,
Yalnızlığınız ve şartlarınız sizi evliliğe zorladı.
benim üç çocuğum var. İki tanesi yetişkin, bir tanesi sizin hayranınız hatta.
Sağ olun sevgilim.
Üniversiteye hazırlanıyor şu an. O iki kızlarıma ben bu evliliği yapmadan önce şöyle dedim. Dedim ki kızım, siz babanızla ne kadar içli dışlı birlikte olursanız bu evliliği ben yapmam. Ama beni yalnız bırakırsanız ben yalnızlığa dayanamıyorum.
Ama şimdi anne, şey, babayla çocuk arasındaki ilişkiyle iki yetişkin arasındaki ilişki birbirinden çok ayrı şeyler.
Farklı.
Kaç yaşında kızlarınız? Bunu söylediğiniz.
Bir tanesi on sekize giriyor.
Evet.
Hem dershaneye gidiyor hem üniversiteye hazırlanıyor şu an.
Üniversite.
Diğeri bir yaş küçük.
Diğeri.
O da lise üçte.
Ee, oğlum da yedi yaşında. Allah bağışlasın.
Nafakaları ödüyor musunuz?
Ben şimdi aylık olarak bin T L nafaka ödüyorum.
Eski eşinizi.
Hatta kendi oturdukları dairelerde, daireyi de ben kendilerine verdim. Çocuklarım tüm ihtiyaçlarını A'dan Z'ye ben karşılıyorum.
Karşı.
Yani eşiniz size, o on yedi yıllık eşiniz, şimdi ikinci evliliğinizden bahsediyorum. Mehmet çocuklarla çocukların sorumluluğunu al diye yalvarmıyor. Siz zaten bir baba olarak, bir eş olarak bunları yapıyorsunuz.
Doğrudur.
Peki, şimdi ben bu üçüncü evliliğe geleceğim. Buradaki şu cümle var. Bana beni döve döve resmi nikah yaptır. Hani bu deyim mi zorla döve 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 derken?
Bu deyim değil, gerçek. Biz evliliğe girmeden önce birbirimize dürüst olalım dedik.
Tamam.
Yani bizimle bir, her ikimizin paylaşmadığı hiçbir konu kalmasın.
Tamam.
Ben kendimi A'dan Z'ye ortaya koydum.
Evet.
Eğer dedim bunun dışında bir şeyle karşılaşırsam ben her şeyine kefilim dedim. Ama ben senin bana anlatmadığı sonradan birliktelik noktasında ortaya çıkan konular olursa yanlış olur, ben de hayal kırıklığına uğramış olurum dedim. Dolayısıyla benim bilmediğim bir sürü rahatsızlıklar karşıma çıktığı için bu evlilik maalesef bir sakat evlilik oldu. Yani ben istiyorum ki eşim benimle karı koca noktasında gereken neyse yerine getirsin. Bu bayan hasta çıktı.
Hasta derken?
Yani depresyon hapı kullanıyor, doğum kontrol hapı kullanıyor, farklı farklı şeyler kullanıyor. Dolayısıyla dengesi bozuk. Ben bunu e, o dengeye getirme noktasında.
Yani sizin iddianız şu yönde, hanımefendinin e, çok ruh sağlığı yerinde değildi.
Evet, aynen. Ben de onu iki gün sonra anladım.
Siz zaten iki gün sonra anladınız.
Evliliğimin ikinci gününde ayrıldım.
Sonra da boşanma davası mı açtınız?
Sonra işte karşılıklı bir takım birliktelik en azından bir haftada olsa, iki haftada da olsa iyi, iyi kötü birbirimizi yemeden geçirdik. Bunun, benim bu evliliğim üç ay sürdü.
Birbirimizi yemeden. Evet.
Esra Hanım, benim bu evliliğim üç ay sürdü.
Evet.
Bunun bir ayı aynı evde kilitli odalarda kaldık. Can güvenliğimin tehlikesi noktasında.
Nasıl yani?
Çünkü ikinci günde ben şiddet gördüm. Yani hiç erkeğe yakışmayacak bir davranışla karşı karşıya kaldım. Ben kendi evimde özgürlüğümü, tüm e, her şeyimi lav ettim. Yani bayan problemini olduğu gibi bana aktarmış. Dolayısıyla ben bunun işin içinden de çıkamadım. Tedavi yöntemleri önerdim. Dedim bu işin uzmanları var. Birlikte git.
Siz aynı evin içerisinde yaşarken bir ay kendinizi odaya mı kilitlediniz?
Aynen öyle oldu.
Can güvenliğiniz olmadı.
Can güvenliğim için. Çünkü bana dedi ki senin ölümün benim elimden olur dedi. Nasıl oluyor iş dedim.
Bunlar sizin iddialarınız tabii.
Tabii ki bunlar sizin iddialarınız ama hanımefendinin de söz hakkı ve cevap hakkı vardır.
Hanımefendinin de söz hakkı vardır.
Hanımefendinin ismini de hemen söylemek istiyorum. Ee, Mine Ceyhun. Bu fotoğraflar sizdeki fotoğraflar.
Doğrudur.
Siz de bunun üzerine koruma kararı aldırdınız. Şu anda da boşanma Davanız sürüyor.
Boşanma davamda da çok ciddi sıkıntılarla karşılaştım Esra Hanım. Keşke birdenbire boşanabilseydim. Anlaşma önerdim. Anlaşmaya yanaşmadı. Benden maddi imkan bekledi. Hatta dedim ki bu kadar sürece girmeyelim. Birbirimize zarar vermeyelim. Bu uzun bir süreç dedim. Şiddetli geçimsizlik
Mehmet Bey, bu darp izleri eşiniz tarafından yapıldığını iddia ediyorsunuz. Bir cisimle mi vuruldu kafanıza falan?
zordur.
Neyle vurdu size bu kadar ağır e, darp
Şimdi bu, bu,
Yani şimdi bu...
izleri var?
bu durum direkt tırnak izi.
Yani bir, birebir.
Tırnak izi. Ben ellerini tuttuğum zaman ayakları işliyor, ayaklarını tuttuğum zaman tükürüyor affedersiniz. Yani bu tip şeyler söylenmez. Çünkü kadında bir denge bozukluğu var. Kendisi bu tedaviyi de kabul etmiyor. Ben dedim ki bir doktora gidelim. Gerekirse ben sana eşlik edeyim. Psikolojik doktora gidelim, danışalım.
Siz bu hanımefendi kim tanıştırdı sizi?
Şimdi ben sporu seven bir insanım Esra Hanım. Yürüyüşü, koşuyu, kendime iyi bakarım ve şeyler arasında koşmuşluğum vardır. O arada bunlara hazırlanırken orada bir arkadaş tanıdım. Abimin bir arkadaşı. İsim vermeye gerek yok. Beni tanıdı. Sen iyi bir arkadaşa benziyorsun. Senin durumunu da gördüm, dinledim. Seni tanıyorum. Abini de tanıyorum. Böyle bir bayan var dedi. Bir gidin görün isterseniz dediler. Sonuçta ben evlenmek için yola çıkıyorum. Şiddet görmek için, ızdırap yaşamak için, ahlaksız bir tutumla iç içe yaşamak için ben bu yolu tercih etmedim. Ben bu boşluğu nasıl kapatabilirim? Bir baba olarak, bir koca olarak hayatımı, düzenimi tekrar nasıl kurabilirim diye ben bu yola çıktım. Keşke çıkmaz olsaydım yani. Ben böyle bir hayat olsa kesinlikle ömrümü tüketinceye kadar. Ben zaten evliliğe şu an sıcak da bakamıyorum.
Peki şimdi mesela bu şunu maalesef ki bir tarafta da aklım almıyor. Hani bu fotoğrafta gözü mor bir adam var. Ee, yani bunu bir kadının yapabileceği, o kuvveti ve gücü uygulayabileceği inanın aklıma gelmiyor. Yani pek mümkün değilmiş gibi geliyor.
Yani
Mehmet Bey, bunlar bir tartışma sırasında mı oluyor? Durup dururken mi iddianız?
Durup dururken olmaz herhalde.
Yani
şimdi Hülya Hanım konu şu. Bu bayan olumsuz hiçbir cevaba hazır değil. Mesela ben annesini ziyaret ediyorum, babasını ziyaret ediyorum. Ee niye gittin? Ne konuştun?
Kendi anne babasına gidiyorsun.
Kendi annesine babasına, onlar beni evlatları gibi sevdiler zaten. İnşallah bağlanırlar da ifade de ederler. Çünkü beni onlar için bulunmaz bir kriterdim aslında.
Nasıl yani?
Ee, beklenti, babanın beklentisi, annenin beklentisi, hiçbir kötü alışkanlığı yok. Evine bağlı, eşine bağlı.
Hiç mi kötü alışkanlığınız yok?
Benim hiçbir kötü alışkanlığım bana göre yok. Topluma baktığım zaman.
eşinizin kaçıncı evliliği?
Eşimin de üçüncü evliliği bu.
Ha.
Her ikinizin de aynı.
Doğrudur.
İkisi de üçüncü evliliklerde. Şimdi mesela şiddet görme sebebim ben anne babasına gidiyordum, ziyaret ediyordum.
Ha, doğrudur.
Vay efendim sen nasıl benim annemi babamı ziyaret edersin diye hanımefendi size şiddet mi uyguluyordu?
Yok, konuşmaları bana aktar diyor. Niçin gittin diyor. Beni mi şikayet etmeye gittin diyor. Ne konuştunuz diyor.
Ben dedim senin annenle ya da babamla gidip konuşmam ben sana niye anlatayım ki dedim.
Ama onun anne babasına gidiyorsunuz.
Onun annesine babasına, benim babam zaten vefat etti. Annem de yaşlı. Dolay
Ha bir, şimdi Ali anneme babama gidecek. Vay efendim sen benim anne babama niye gittin der miyim? Tam tersi bu durumdan haz alırım, yani mutlu olurum e, evlendiğim kişiyle. Bir de üçüncü eşinse e, onlarla iletişim kurdukları için. Evet.
Esra Hanım son derece haklısınız. Yani doğru, normal, düzenli bir kadın olursa dedikleriniz doğru. Benden hesap soruyor. Sürekli bir kurgu içerisinde. Kafada kurguluyor. Ondan sonra yaşanmış gibi yapıyor. Yaptığını da yapmadım diye yalanlarla, ifadelerle başkalarını ikna etmeye çalışıyor. En büyük sıkıntı bu. Yani sorunun kaynağına indiğiniz zaman normal değil baktığınız zaman.
Yani bu evlilikte sizin hiçbir kabahatiniz yok.
Vardır illaki. Diyelim ki yüzde yüz bir skalaya vurduğumuz zaman yüzde sekseni bayanınsa yüzde yirmisi de bana aittir. Ben hiçbir zaman hatasızım diye şey yapamam. Her kul hatalıdır. Benim de beklentilere cevap vermeyen eksikliklerim illaki vardır.
Enteresan bir ilişki. Evli, evlendiğimizin ikinci gününden itibaren eşimden şiddet görmeye başladım.
Yani
Bir ayda kendimi evde can güvenliğim için bir odaya kapattım diyor. Bu fotoğrafları da e, her şiddet gördükten sonra çekip belgeliyor muydunuz?
yok, kesinlikle bunu kendisi bu hale getirdi. Daha önce bir sürü şiddetler uyguladı. Hani raporum mu var, ne yaptım ben sana diye diye beni kışkırttı adeta. Ben de dayanamadım. Öyle mi öyle. En son bardağı taşıran bu damla oldu.
Hayır, kolunuzda kesikler falan da var yani hani.
Hatta o izler şeyler beyazlık beyazlık kollarımda gözüküyor. Düzeldi bunlar.
Siz eşinize şiddet uyguladınız mı?
Şimdi Hülya Hanım, hiçbir eşime ben sorunların çözümü noktasında öfke anında şiddet uyguladığımı hatırlamıyorum.
Fiziksel, psikolojik.
Ben karıncayı incitmeyen bir insanım. Çocuklarım da bağlanabilir, eşlerim de bağlanabilir. Yani etkiye karşı tepki mutlaka olacaktır. Fizik kanunu bu. Bunun önüne geçemeyiz. Herkes bunu bilir. Ben isterim ki eşimin bana saygı göstermesini, benim başımın tacıdır, benim emanetimdir. Benim için çok değerlidir o insan. Yeter ki o ortamı elde edeyim ben.
Vallahi bir kadının bir erkeğe şiddet hani şimdi biz bunun hep tam tersini gördüğümüz için orada kadının mağduriyeti açık ve net. Yani hem e, güçsüz bir kadın var hem de gücünü göstermek isteyen bir erkek profili var. Ama burada olay tam tersi. Mesela kadına şiddetli şu soruyu da soramazsınız. Neden, hani hangi sebeple sana şiddet uyguluyordu diyemiyorsun ama bu hanımefendi niçin e, beyefendiye bu şekilde darp ediyordu, şiddet uyguluyordu? Bir türlü kafamda oturtamıyorum.